Kısa bir aranın ardından tekrar merhabalar. Size söz vermiştim tekrar eskisi gibi bolca video girmeye çalışacağım diye. Haftada iki video olacak. Bugün bir videomuz var. Yarın yeni bir videomuz var. Bundan sonra her pazartesi ve her cuma günü iki yeni video ile karşınızda olacağım. Bugün konumuz oldukça ilginç. Bu aralar bana bu konuyla ilgili çok fazla soru geliyor. Bu konuyla ilgili çok insanlar bir şeyler bilmek istiyor. Önemli de bir konu aslında. Çünkü x seksen altı dünyasında uzun zamandır yaşamadığımız bir şey yaşamak üzereyiz. Bugünkü konumuz A M D'nin yeni nesil Zen mimarisi hakkında olacak. Zen mimarisi açıkçası ben ve benim gibiler için çok önemli. Çünkü A M D yaklaşık beş yıldır, hatta belki biraz daha uzun bir zamandır işlemci yarışında Intel'in o kadar gerisinde kaldı ki Intel artık piyasada tekel konumunda. Şu anda A M D'nin piyasadaki en güçlü işlemcileri F X ailesi açıkçası Intel'in i yedilerini bıraktım, i beşlerinin karşısında bile, e, pek bir varlık gösteremiyorlar. Çünkü üretim teknolojileri de çok eskidi. Ve tabii tasarımda bazı stratejik hatalar da yapıldı. Onlara da değineceğim biraz. Çok uzun bir zaman arkasından A M D Zen mimarisiyle sahaya tekrar bir çıkış yapacak. Ve gelen bilgilere baktığımız kadarıyla da iyi bir çıkış yapacak gibi. Aslında A M D'nin durumu iki bin ona kadar o kadar da kötü değildi. Tamam, Intel, e, Core serisiyle alıp başını yürümüştü ama o dönemki Phenom ikiler, X dörtler, X altılar yine durumu kurtarabiliyorlardı fiyat performans açısından. O dokuz yüz altmış beş Black Edition'lar, dokuz yüz elli beşler gayet de oyuncu kitlesini mutlu ediyordu. Mesela ben dört sene boyunca dokuz yüz elli beş Black Edition kullandım. Belki hala siz de kullanıyorsunuzdur. Açıkçası dört gigahertz'te beni hiç yarı yolda bırakmadı. Hatta onu erken emekli ettiğim için de biraz pişmanımdır. Hala da kullanırdım aslında. Hiç problem olmazdı. Neyse. A M D buldozer mimarisinde deyim yerindeyse çuvalladı. Fakat bu çuvallamanın nedeni sadece bir hata değildi. Şimdi aslında bir açıdan baktığınız zaman buldozer mimarisi, yani bugünkü F X'lerde ve A P U'larda kullanılan buldozer mimarisi aslında kötü müydü? Değildi. Fakat bazı hatalar vardı. Neydi o hatalar? Bir kere, e, A M D çok kendi kafasına göre çok değişik bir dünyanın kapılarını açmak istedi. Ama bunun için ne kaynakları müsaitti ne de pazardaki durumu müsaitti. Size bu buldozer mimarisinin F X'lerin yapısını şöyle basit bir şekilde anlatayım. Sonra neden çuvalladıklarını anlayacaksınız zaten. Şimdi A M D buldozeri tasarlarken klasik çekirdek tasarımını bir kenara attı. Ve şöyle dedi. Ben bugün yonganın altına dört tane kocaman çekirdek koyup cayır cayır güç tükettireceğime onları. Ben bu yonganın içine dört tane modül koyayım dedi. Her modülün içinde iki tane işlem birimi ya da popüler adıyla çekirdekçik bulunsun. dört çekirdekli o eski kaba kuvvete dayalı işlemcilerin yapacağı işi bu sekiz işlem birimi çekirdekçik kendi aralarında paylaşsınlar. Böylece işlemci hem daha hızlı çalışsın, hem daha performanslı olsun, hem de daha az güç tüketsin dedi. Yanlış mı? Yanlış değil, gayet doğru. Güzel bir fikir, güzel bir bakış açısı ama A M D'nin hesaba katmadığı bir şey vardı.
O sıralar pazarın yüzde altmış beş yüzde yetmiş civarı Intel'in ve onun core mimarisinin tekeli altında. E doğal olarak e, piyasanın yüzde yetmişine hakim bir Intel varken hiçbir yazılımcı ya da hiçbir oyun stüdyosu, "Aa ben bu A M D'nin buldozerini alayım, aa çok ilginç, ben şuna göre bir şeyler yapayım" demedi tabii. Bunda kimse uğraşmadı. O yüzden de pek talep görmedi. Tabii burada A M D'nin de biraz suçu var. Sen yeni bir mimari, yeni bir felsefe, yeni bir fikir ortaya koyuyorsan onun yazılım tarafını da desteklemen lazım doğal olarak. A M D bunu yapmadı. Hatta çok sevdiğimiz bir arkadaşımız var forumda, Melih Kulupınar. O şey demişti. A M D size süper bir uçak yapar ama uçağın kullanma kılavuzunu vermez. Sen kurcalaya kurcalaya öğren der. Buldozer de biraz bu mantıktan dolayı güme gitti. Tabii tasarımda da bazı hatalar vardı. Özellikle e, ön bellekleriyle ilgili problem vardı. Özellikle L iki ön belleklerinde bir gecikme problemi vardı. Onlar çok teknik detaylar. Ama onun dışında aslında Bulldozer kötü bir mimari değildi. Sadece yanlış bir seçimdi. O dönemin şartlarına uygun değildi. Yazılım dünyası bu paralel computing içine girmek istemiyordu. Oyun stüdyoları da bu işle pek uğraşmak istemiyorlardı. E zaten bir de Microsoft'un bir DirectX zımbırtısı vardı. dokuz, on, on bir. Bunların hepsi eski usul, tek çekirdek gücüne dayalı yazılımlardı. Kimse değiştirmekle uğraşmadı. A M D kimse, A M D de kimseye bununla ilgili bir alternatif sunmadı. Ayrıca o dönemlerde ciddi anlamda ekonomik sıkıntılar yaşamaya başladılar. Yönetimsel sıkıntılar yaşamaya başladılar. Mimari geliştirme aşamasında da çok yavaş kaldılar. Intel tik-tak stratejisine girdi. Her sene yeni işlemci çıkartıyor. İki senede bir yeni soket çıkartıyor. Yok D D R üçe geçtim, yok dörde geçtim, yok P C I üç sıfıra geçtim. İşte doğal U S B üç sıfır desteği sunuyorum. Şu komut setleri, bu komut setleri derken Intel aldı, yürüdü. A M D geride kaldı. Bugün baktığımız zaman sadece bazı A P U modelleri ya da bazı giriş segmenti modellerinde varlığını sürdürebiliyor. Ama artık orta ve üst segmentte hele hele oyun dünyasında artık A M D'nin esamesi okunmuyor. İşte şimdi bu değişmek üzere. Neden değişmek üzere? A M D'de yönetim değişikliği yapıldıktan sonra artık tasarıma ve rekabete dayalı bir strateji izlenmeye başlandı. Ve bundan iki yıl önce Zen mimarisini duyurdular. Biz daha önce bununla ilgili bazı dedikodular duyuyorduk zaten ama hani çok fazla dedikodu yapıldığı için çok itibar etmedik buna. Zen mimarisi duyuruldu. İşte biz Zen mimarisini geliştiriyoruz. İşte, işte tasarımı komple değiştireceğiz dediler. Hatta o zamanlar şey dediler. Çekirdek başına performans ekskavatörle, yani F X, Bulldozer F X'lerin son versiyonu olan ekskavatöre kıyasla yüzde kırk daha yüksek olacak dediler. Biz tabii dedik güzel diyorsunuz ama biz malı görelim önce dedik. Ki açıkçası benim pek umudum yoktu. Yani çünkü Bulldozer'ı de büyük hevesle beklemiştik. Çok ciddi şeyler olacak demiştik. A M D işte e, devrim yaratacağım. O iki bin dörtten iki bin beşten o F X efsanesini geri getireceğim dedi.
Ama getiremedi. O yüzden de tabii biz, ben ve benim gibiler beklentilerini düşük tuttular. Fakat bizi heyecanlandıran başka şeyler oldu. Öncelikle Zen projesinin başına A M D'nin eski efsane mühendisi Jim Keller geldi. Şimdi Jim Keller'ı bilen bilir. Bu adam Yonga endüstrisinin rock yıldızı gibi bir şey. Dediğim gibi A M D'nin o iki binli yıllardaki o efsanevi Athlon'larının, o F X elli yedilerinin falan baş tasarımcılarından biriydi o adam. Ki o dönemleri biz tabii hatırlayınca, bir de Keller'ın bu işin başına geldiğini duyunca çok heyecanlandık. Çünkü bilen bilir o iki binli yıllarda. Çünkü işini bilen giderdi, Athlon alırdı, bulamazsa Sempron alırdı. Hem ucuza alırdı hem de performans olarak Intel'i döverdi. Bilmeyen de Pentium dört alırdı. Biz de onlarla alay ederdik. Neyse ama geçti o günler. A M D Zen mimarisi için sadece Keller değil birçok eski saygın mühendisini de geri kazanıp çalışmalar o şekilde başlayınca tabii biz, biz bir, e, heyecanlandık. Sonra Keller geçen sene şirketten ayrıldı. Bir korktuk, Allah Allah işler ters mi gidiyor falan filan diye. Sonra belli oldu adamın gelmesi sadece bir ahde vefa, yıllarınca hizmet etti A M D'ye son bir kıyam olsun diye gelmiş. İşini yapmış, gitmiş, Zen'i tasarlamış. Değişik bilgiler gelmeye devam etti. Önce on dört nanometrede üretilecek dendi, bu doğru çıktı. Ondan sonra işte anakart değişecek, A M dört sokete geçilecek dedi, bu da doğru çıktı. Şu ana kadar geçtiğimiz haftalarda resmi olarak işlemcinin sunumu yapıldı. Mühendislik örneklerinin testleri yayınlandı. Kendileri hatta Intel'in altı bin dokuz yüz K Extreme serisi işlemcilerinden biriyle bir karşılaştırmalı test yapıldı. sekiz çekirdekli A M D, sekiz çekirdekli Intel işlemciyle aynı saat hızlarında çalıştırıldı. yüzde iki de olsa başarı gösterdi. Ki mühendislik örneği bir işlemcinin yüzde iki başarı göstermesi mükemmel bir şey. Neyse. Peki, çok da uzatmayalım lafı. A M D Zen'le ne getiriyor? Zen'de nasıl değişiklikler var? Şu ana kadar dedikodulardan artık işler resmiyete döndüğü için bunları daha rahat konuşabiliyoruz. Zen'de A M D çok şey değiştirdi. Yani her sıfırdan bir tasarım aldı. Bakın bugün Intel hala bu Kaby Lake'li, Sandy Bridge'dir falan filan çıkarttığı işlemcilerin hepsi bundan on yıl önceki Core mimarisini temel alırlar. A M D Zen'de her şeyi sıfırlayıp baştan başlıyor. Neler değişti peki Zen'de? Öncelikli olarak şu andaki F X'ler otuz iki nanometrede üretiliyor. Bazı A P U'lar yirmi sekiz nanometrede üretiliyor. Zen mimarisi Samsung'un on dört nanometre teknolojisiyle üretilecek arkadaşlar. Bu bile başlı başına çok ciddi bir güç tüketimi düşüşü ve performans artışı demek. Ya bir de şunu da anlatmama izin verin. Şu nanometre muhabbetini çok duyuyorsunuz. Hem işlemcilerde hem ekran kartında. Yani ne oluyor bu otuz, otuz ikiden işte yirmi sekize geçince, yirmi sekizden on dörde geçince, on dörtten ona geçince ne oluyor? Bunu size biraz anlatayım. Şimdi biliyorsunuz ki işlemci dediğiniz şey aslında şu tırnak kadar bir çiptir. Fakat onun içine milyarlarca transistör sokmak zorundasınız.
Ve bu transistörleri oraya sıkıştırabilmek için üretim teknolojinizi geliştirmeniz lazım. Yani sizin transistörlerin boyunu küçültmeniz lazım ve transistörlerin arasındaki mesafeyi olabildiğince kısa tutmanız lazım. Şimdi örnekten gidelim. yirmi sekiz nanometreden on dört nanometreye geçince ne oluyor? bir. Transistörler daha da küçülüyor. Bu sayede daha fazla transistör koyabiliyorsunuz. iki. Transistörlerin arasındaki mesafe kısalıyor. Eskiden bir elektronun A transistöründen B transistörüne gitmesi için işte yirmi sekiz nanometre yol gitmesi gerekiyorken artık on dört nanometre yol gidiyor. E, mesafe kısalınca ne oluyor? İletişim sağlamak için daha az elektrik kullanmanız gerekiyor. Çünkü mesafe kısaldığı için kayıp kaçak oranı azalıyor. Yani ısınma da azalıyor. Bu sayede hem işlemlerinizi hızlandırıyorsunuz, hem daha düşük güç tüketmesini sağlıyorsunuz, hem ısınmasını düşürüyorsunuz. Üstelik de çipe daha fazla birim koyabiliyorsunuz. O yüzden nanometrik küçülme burada çok önemli. Neyse, konuyu dağıtmayalım. Evet, Zen'in ilk sürprizi on dört nanometre. Samsung'un on dört nanometre teknolojisine geçmesi ki Intel de şu anda on dört nanometrede ve büyük ihtimalle iki bin on sekize kadar da on dörtte kalmaya devam edecek. En azından üretim teknolojisi konusunda birbirlerine çok yaklaşmaları demek. Çünkü ikisi de on dört ama orada biraz fazla farklılıklar var. Intel'in transistörleri biraz daha küçük. Başka mevzu. Neyse ama arada öyle atla deve gibi fark yok. İkinci özelliğimiz Zen'deki çekirdek tasarımı. Şimdi Zen çekirdeği tasarlanırken A M D şunu diyor. Tamam arkadaşlar, tamam. Ben dersimi aldım. Ben artık kafama göre bir iş yapmayacağım. Madem siz kaba kuvvete dayalı işlem gücü istiyorsanız size onu sunacağım diyor. Çekirdek tasarımı komple değişmiş. O buldozerin modüler yapısı gitmiş. O çekirdekçik denen zımbırtılar kalkmış. Aynen Intel'in Core serisindeki gibi kaslı bir tek çekirdeğimiz var. altı iş hattı var. Bu önemli bir ayrıntı bilenler için. Ee, hiçbir birimini paylaşmıyor. Buldozerde çünkü modül içindeki iki çekirdekçik ön bellekleri, bazı işte komut setlerini, bazı birimleri ortaklaşa kullanmak zorundaydı. Zen'de bu yok. Zen'de her çekirdeğin kendisi için böyle atmalı gibi L iki ön belleği var, L bir ön belleği var. Bütün birimleri F P U'su, F A M X'ı, A V X beş yüz on ikisi, evet A V X beş yüz on iki destekleyeceksen müjdeli haber. Bunların hepsine tek başına sahip bir çekirdeğimiz var. Aynı Intel'in Core serisindeki gibi kaslı, güçlü tek çekirdek olayı var. Bunun dışında Zen'de bizim Intel'den uzun zamandır tanıdığımız yeni bir teknoloji var. Bunun adı Hyperthreading ya da e, herkesin bildiği anlamıyla sanal izlek. Bu sanal izleği biliyorsunuz. i üçlerde de i yedilerde de var. Mesela i üç için hep deriz ya, işte iki çekirdek dört izlek. İşte iki fiziksel çekirdeği var fakat işte bunlar dört çekirdek gibi çalışabiliyorlar. Yerine göre, her yerde değil. i yedilerde de aynı şey var biliyorsunuz. Onlarda da dört çekirdek sekiz izlek olayı var. Ondan sonra işte Z onlarda da ekstremlerde mesela işte sekiz çekirdek on altı izlek versiyonu var. A M D de artık bunu kullanıyor. Bundan sonra A M D de modellerinde sanal izlek teknolojisine geçecek. Yani dört çekirdekli işlemcimiz aslında sekiz izlekli olarak çalışabilecek. Bu işlemciler bildiğim kadarıyla Intel'in i yedi serisi karşısında konumlandırılacak.
Bu çok önemli bir gelişme. Fakat en önemli gelişmelerden biri buldozerin en ciddi sorunun çözümüne yönelik. Az önce de bahsetmiştim. Ön belleklerde bir sorun vardı e, buldozerlerde. Gecikme yaşanıyordu. Özellikle L ikide yanlış hatırlamıyorsam karıştırıyor olabilirim. Bellek iletişim protokolü tamamıyla Zen'de değiştirilmiş vaziyette. A M D'nin iddiasına göre şu anda Intel'den çok daha iyi bir bellek erişim hızı olduğunu iddia ediyorlar. Tabii bunu henüz görme fırsatımız olmadı. İnşallah dedikleri gibi olur. Bu açılardan baktığımızda Zen gerçekten kağıt üzerinde de olsa çok büyük şeyler vaat ediyor. Yani güzel şeyler vaat ediyor. Yine uçmayalım ama güzel şeyler geleceğini umalım. Bunun dışında A M D'nin e, Zen stratejisinde şöyle çok ilginç, uzun zamandır görmediğimiz bir şey geliyor. A M D bu sefer fiyat performansı oynamayıp yine fiyatları Intel'e göre düşük tutacağını söyledi. Yine uygun fiyatla çıkartacak. Ama Intel'e direkt kafadan dalmak diyelim kaba tabiriyle böyle bir strateji izleyecek. Intel'in bütün işlemci serilerin karşısına dengini koyacak. Öncelikle i üçlerin karşısına konumlanacak. Fakat A M D asla Zen serisinde çift çekirdek kullanmayacağını açıkladı. i üçlerin karşısında dört çekirdekli Zen'ler çıkacak. Yine i beşlerin karşısında daha yüksek frekansda dört çekirdekli işlemciler çıkacak. i yedilerin karşısına dört çekirdekli ve sekiz izlekli. Aynı o Core i yedi altı yüz beş, altı bin beş bin serisinde olduğu gibi dört çekirdek sekiz izlekli işlemciler koyacak. Ve Intel'in Core i yedi Extreme ailesi. Şu anda en üst modeller Broadwell E altı bin dokuz yüz serisinin karşısına da sekiz çekirdekli ve on altı izlekli işlemcilerini konumlandıracak. Sunucu tarafında Xeon'un karşısında yine çok güçlü işlemciler konulması planlanıyor. Mesela on altı çekirdek ve otuz iki izlekli bir model çıkacak. Ve otuz iki izlekli ve altmış dört, otuz iki çekirdekli, pardon, otuz iki çekirdekli ve altmış dört izlekli bir Nap-, Napoli, Naples diye özel bir sunucu işlemcisi geliyor. Zen A M D'nin stratejisi basit. Rakibe direkt kafadan dalacak. Arkadan gelmek istemiyorlar. Arayı hızla kapatmak istiyorlar ki çok da doğru bir zamandalar. Çünkü Intel de Core serisinde artık yavaş yavaş tıkanmaya başladı. Hani bazıları şey diyor, aman ne olacak canım işte A M D Zen'i çıkartır, Intel'in cebinde mutlaka bir sihirli değneği vardır, onu çıkartır, şak diye koyar ortaya, Zen'i dağıtır. Yok öyle bir şey. Intel artık Core mimarisinde tıkanmalara başladı. Zaten son serilerde dikkat ederseniz öyle ciddi anlamda performans farkları yok. Intel tamamıyla nanometreyi düşü-, düşürüp saat hızlarını arttırarak ortada bir fark varmış gibi göstermeye çalışıyor ama onlar da yolun sonuna geldiler. Çünkü on senenin ardından Core mimarisi o kadar kusursuz, o kadar pürüzsüz, o kadar rafine bir hale geldi ki hani düzeltebilecek bir falsosu kalmadı Core mimarisinin. O yüzden şimdi sıfırdan yeni bir mimariye geçmek de altından kalkılması çok zor bir iş. Intel de o yüzden nanometreyi indirdikçe indireyim, saat hızlarını arttırdıkça arttırayım, durumu kotarayımın derdinde. Ki orada sıkıntılar yaşıyorlar. Sözde bu yılın sonunda on nanometreye geçeceklerdi. Ama açık söyleyeyim yani iki bin on sekizden önce on nanometreyi göremeyeceğiz. Bundan emin olabilirsiniz.
Neyse. Bunun dışında Zen'le birlikte neler geliyor, neler değişiyor. Kötü haber arkadaşlar, elinizdeki A M üç Plus anakartlar ve F M iki Plus anakartların yolun sonuna geldiler. Yeni anakartımız artık A M dört. Galiba bin üç yüz otuz bir ya da bin üç yüz otuz altı pinli yeni bir soket yapısına geçiliyor. Çift kanal D D R dört desteğimiz var. Artık A M D de P C I Express üç sıfıra geçiyor. Intel bundan uzun zaman önce geçmişti. A M D de ona geçiyor ki bu geçiş aslında hani oyuncular için fazla bir şey ifade etmiyor. Ama profesyoneller için çok şey ifade ediyor. Dual U S B üç nokta bir desteği geliyor. Bunun dışında, e, N V M E adı verilen yeni bir, e, işlemci ekran kartı iletişim protokolü geliyor. Tabii bu dediğim gibi sadece profesyonelleri ilgilendiren bir kısım ama belli olmaz. İleride bizi de ilgilendirebilir. Platform da komple değişiyor Zen'le beraber. Şimdi şu ana kadar gelen dedikoduları bir tarafa bırakırsak, res-, gelen resmi bilgiler ya da güvenilir kaynaklardan gelen bilgilere bakılırsak, iki bin on yedide o bizim yıllardır hasretle beklediğimiz o X seksen altı savaşları tekrar canlanacak gibi. Yani o günleri gerçekten yaşamayı çok istiyoruz. O iki binli yılların ortalarında A M D ile Intel'in o kapışmalarını, o performans savaşlarını, işte diş geçiremeyince Intel'in yaptığı üç kağıtları, buna ayrı bir video olarak yapılacak, sabredin. O günlerle ilgili size neler neler anlatacağım ben gerçekten. Yani Intel'den nefret edebilirsiniz, haberiniz olsun. Biz o günlerin geri gelmesini çok istiyoruz ki şu anda yüzde elli ihtimal gelecek gibi. Ama ben yine bu işlerde yıllarca geçirdiğim için beklentimi yine çok yüksek tutmuyorum. Siz de beklentinizi çok yüksek tutmayın. Ya olsa güzel olur tabii ki. Çıkıp yani bugün altı bin yedi yüz K'nın yarı fiyatını ondan daha hızlı bir işlemci olsa tabii ki güzel olur yani. Tabii ki isteriz. Ha, olabilir mi de olma ihtimali var. Ama olamama ihtimali de var. Ona da dikkat edin. Onu biraz göz önünde bulundur. Sonra buldozerde olduğu gibi hayal kırıklığı yaşamayın boşuna. Hani benim beklentim şu. Hadi Extreme ailesine yine yanaşama. Hadi yine i yedilere yanaşama. Ama en azından artık şu i beşlerin karşısında bir alternatif oluşturabil. Benim A M D'den beklentim bu. En azından hani i beş ayarında kaliteli işlemciler çıkartabilirse Zen'de oyuncu kitlesini te-, tekrar geri kazanabilir. Bu da önemli. Ve oradan kazandığı parayla da bir sonraki mimarisi de Zen Plus'ta daha işine iyi çalışır. Dersine çok daha iyi çalışır. Belki o zaman yakalar Intel'i. O yüzden benim beklentim bu. Ha, ama isterim tabii ki Intel'le denk olsun, hatta Intel'i geçsin isterim ama siz yine de beklentinizi fazla yüksek tutmayın. Fakat şu andaki görünüşe bakılırsa bir şeyler olacak gibi. İnşallah da olacak. Neyse, bugünlük bu kadar. Zen'le ilgili çok soru soruluyordu bana. Ben de onları elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Yine sorularınız olursa bana e, yorumlarınızda sorabilirsiniz. E, forumdan, Facebook'tan, Twitter'dan ya da aslında Twitter'dan olsa iyi olur ya. Diğer yerler iyi ama Twitter'da sadece seksen dört <laughs> takipçim var. Oraya da bir iki el atın var ya, gözünü seveyim. O seksen dördü görünce çok sinirim bozuluyor benim. Hani bir yüz elli olsun, başka bir şey istemem. Neyse, bu kısmı keseceğim.
Olay bundan ibaret. Ee, yarın başka bir konumuz var. İlginç bir konumuz var ama ne olduğunu söylemeyeceğim. İlerleyen zamanlarda daha değişik videolarımız olacak. Daha değişik konuları işleyeceğiz. Bu kadar. Bugünlük bu kadar. Neyse, görüşmek üzere. Mavi ekransız günler dilerim.